Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Çağa ayak uyduralım, beraber soru çözelim, her zaman yanınızda olalım ve sizi bekletmeden dersimize başlayalım. İlk videomuz, ilk heyecanımız Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullara gönderdiği yazılı senaryoları üzerinden 12. sınıf 2. dönem 2. yazılı çalışması olacak. Çalışmalarımız nasıl devam edecek? Soru üzerinden konu hatırlatmaları yapacağız. Beraberce yazılıya en iyi şekilde hazırlanmaya çalışacağız. Videomuzu ilk olarak türev üzerine yapacağız. Yazılının bütün çalışmasını 2 ya da 3 videoda bitirmeye çalışacağız. Acelemiz yok. Amacımız sağlıklı bir şekilde hazırlanmanız ve istediğiniz başarıyı elde etmeniz ve sorulara başlayabiliriz. Senaryoların ilkisinde arkadaşlar artan azalan fonksiyon sorusu bekleniyor. Peki artan azalan sorularında ne yapacağız? Hemen hatırlatmalar bizim en büyük gücümüz. Eğer soruda artan kelimesi varsa aklımıza ne gelecek? F'in türevi arkadaşlar büyük eşit 0. Azalan diyorsa f'in türevi küçük eşit 0 olacaktır. Sorumuzda artan dediği için birinci yazdığımız f'in türevi büyük eşit 0 olacak. Peki türevi nasıl alacağız? Öğretmenim bunu hatırlatır mısınız? Çünkü ben türev konusunu dinlemedim diyenler vardır. Şuraya küçük birkaç tane nokta yazalım. F'in türevi elde edilirken eğer fonksiyonumuz fx eşittir xn ise n çarpı x üzeri n eksi 1'dir. Eğer f'in türevini bulurken bize verilen fx eşittir c ise sabit fonksiyonun türevi 0'dır. Bu iki temel özellik üzerinden gideceğiz. Dikkat edeceğiniz nokta neresidir? Hemen şöyle güzel bir turuncu rengi alalım ve buraya hashtag işaret ile başlayalım. Hashtag parantez candır diyelim. Hashtag işlem Diyelim ve her soruda gerekli yerlerde hatırlatacağız. Şimdi sorumuza geri gelelim. Soruya baktığımızda fonksiyonumuz eksi x küp artı 3x. Hemen f'in türevi eşittir arkadaşlar eksi 3x kare artı 3'tür. Öğretmenim, öğretmenim oradaki x nereye gitti? Arkadaşlar şuradaki x üzeri 1 olduğu için şuraya küçük bir yer açalım. X üzeri 1, 1'e başlattığınızda 1 çarpı x üzeri 0. Şurası da 1 olduğundan cevabımız 1 olur. Burası hemen bize göz kırptı. O zaman sorumuza geri dönebiliriz. A türevi elde ettik. Artan diyordu. O zaman burası büyük eşit 0. Öğretmenim buraya kadar geldim. Sonrası 11. sınıf eşitsizlik konusu. Hatırlamıyorum. Bebe yapalım arkadaşlar. Hiçbir şekilde telaş yapmadan sorumuzu buraya yazıyoruz. No telaş. Sen yaparsın. Her zaman eksi şuraya attığımızda 3x kare büyük eşit 3. Bir eşitsizlikte eşitsizliğin her iki tarafını pozitif bir sayı böldüğünüzde eşitsizlik yön değiştirmez. Kuralından 1 büyük eşit x kare olur. X kare olduğundan dolayı her tarafın kökünü alırsak bizim x'imizin 1 ile 2 arasında olduğunu görürüz. Bu da cevabımızın eksi 1 ile 1 arasında olduğunu hatırlarız. Evet, varsa sorunuz yorumda yazabilirsiniz. Peki nasıl öğreneceğiz? Bu soruyla ilgili bu soruya benzer sorular çözerek kendimizi geliştirebiliriz. Peki öğretmenlerimiz türevi bu kadarla mı sınırlandırıyor? Tabii ki hayır arkadaşlar. Hemen ikinci soruya gelelim. İkinci soruya geldiğimizde ne görüyoruz? Maksimum minimum sorusu. İlk soru bittiğine göre, ilk bölüm bittiğine göre arkadaşlar yanımızda çayımız var ya da suyumuz var. Hemen oradan içmeye devam edelim. Maksimum minimum problemlerinde ne yapacağız? Hiçbir şekilde telaşa el vermeden ilk önce maksimum olduğunda arkadaşlar f'in türevini elde edeceğiz. Daha sonra elde ettiğimiz bu türevi sıfır eşitleyeceğiz. Elde ettiğimiz x0 değerini arkadaşlar hemen f değerine yazacağız. İşte bu bizim max min olacak. Tabii ki işin içine arkadaşlar tabloda girebilir. Bunları da hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bu da şöyle burada bize el sallasın arkadaşlar. Şimdi sorumuza dönelim.
Buraya baktığımızda, yani şuraya baktığımızda şurada bize bir ifade vermiş. Ben bir tane f elde edecektim. Şuraya baktığımda. Peki bunu nasıl elde edeceğiz? Dikkatle, dikkatle yerine yazarak. Hemen yerine yazalım. 2x artı 4 eksi x çarpı x eksi 2. Paranteze dikkat. Lütfen arkadaşlar paranteze dikkat edelim. Bunu yazdık. Hiç üşenmeden arkadaşlar işaretleri de unutmadan işleme devam edelim. 2x artı 4 eksi x kare artı 2x. Dikkat. Bakın eksi ile eksi arkadaşlar ne yaptı? Artı yaptı. Ta gittik 6. sınıfa. Bu yüzden matematik biraz böyle eskiyi de hatırlamakla devam edecek. Şu, buradaki ifadeyi eksi x kare artı 4x artı 4 yaptığımızda elde ettiğimiz fonksiyon burası. Bize fx demiş, yx demiş. O zaman biz buna hemen başka bir isim vereceğiz. Ve burası ne oldu? Hx olsun. Sonrası arkadaşlar türev alacağız. Hx'in türevi eksi 2x artı 4. Ne demiştik? 0 eşitleyeceğiz. 0 eşitlediğimizde eksi 2x artı 4 eşit 0. Buradan 2x eşit 4 ve x eşittir 2. Bu x. Bu noktada bizim elde ettiğimiz hx fonksiyonu en küçük değeri ya da en büyük değeri alır. Öğretmenim o zaman bunu alıp yerine yazacağız. O zaman h2 arkadaşlar eşit eksi 2'nin karesi artı 4 kere 2 artı 4. Burada dikkat edeceğimiz nokta, çoğu arkadaşımız buraya kadar geliyor ama aceleden burayı artı yazıyoruz. Hayır arkadaşlar, önce eşittir eksi 4 artı 8 artı 4, cevabımız 8 olarak karşımıza çıkar. Bir daha işarete dikkat edelim. Evet, zor bir soru mu? Eğer işlemimiz zayıfsa evet. Değilse çok basit olmasa da arkadaşlar basit düşündüğümüzde basit bir soru olduğunu görürüz. Öğretmenim anladım dediğinizi duydum ya da duyar gibi oldum. Evet arkadaşlar, bir noktada şöyle bir söylemek istiyorum. Soruları eğer okulda dersi dinlemişseniz ve bilginiz az da olsa önce siz deneyin. Daha sonra çözümü izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, diğer soruya geçelim gençler.
Ve yine bir türev sorusu. Gençler, öğretmenlerimiz, ben de dahi bir soru içinde sizin türevin özelliklerini kullanmanızı isteriz. O yüzden soruyu sorarken kapsamlı sormaya çalışırız. Peki neyi hatırlayacağız? Hepsini tek tek soru üzerinden arkadaşlar hatırlatacağız. Şimdi önce soruya bakalım. Diyor ki f fonksiyonu var. F fonksiyonu üzerindeki bir x noktasında arkadaşlar bir teğetimiz var. Ve arkadaşlar bu teğetimizin y eşittir 3x artı 1 olduğunu belirtiyor. Ve diyor ki burada bir tane gx tanımlamış. G üssü 1'i istiyor. O zaman burada ilk önce sorularda hiç acele etmeden arkadaşlar ne yapacağız? Soruyu okuduk. Soruyu anlamak için üzerine duracağız. Sonra bizde var olan çok sevdiğimiz düşün faktörünü kullanarak üzerine düşüneceğiz. Sonra soruyu çözeceğiz. Şimdi soruyu okuduk. Anlamak için düşündük. Düşünmeye devam edelim o zaman. İlk önce yapacağımız şey ne istiyor? Hemen buradaki fonksiyonun türevini alacağız. Oradan biri diyor ki öğretmenim f'in karesi var. Ne yapacağız? O zaman buraya geliyorsun. Küçük bir tane hatır koyuyorsun ve üstel fonksiyonun türevi neydi? Bir örnekle de anlatayım arkadaşlar. Fx eşittir İşte 2x artı 1'in küpü. Türevini al. Türevini alırken arkadaşlar fx eşittir. Klasik özelliği gibi arkadaşlar 3'ü başa atıyoruz. 2x artı 1 diyoruz. 2 diyoruz. Burada soruyu bitirmiyoruz. Aman dikkat, şu an derste olsak iki elim havada. Size diyorum ki aman buraya dikkat edin. Çünkü içerinin türevini almak zorundasın. Hatta arkadaşlar burayı size ısrarla göstermek için kalemin boyutunu büyütüyorum ve burayı böyle altını çizerek türevini alıp buraya yazıyoruz. Doğru mu yazdım? Tabii ki hayır. Çünkü 2x'in türevi arkadaşlar 2'dir. Peki bunu soruya nasıl uygulayacağız? Hemen şöyle yapacağız. Bizim ifademiz şurada. Gx eşittir f'in karesi x. O zaman buraya geldiğimizde gx'in türevi eşit 2 çarpı f'in türevi x, f üzeri 1, 1 diyelim, çarpı f'in türevi x olur. Peki bizden ne istiyor? Bizden arkadaşlar g1'i istiyor. G'nin türevinde 1'i yazalım. 2 çarpı f'in türevi 1 çarpı f üzeri 1 çarpı üzeri 1 f'in türevinde 1. Soru bitti mi? Soru bitti gibi duruyor.
Ama elimizde f'in türevi 1 ve f1 yok. O zaman hemen buraya geliyoruz ve buradaki bilgiden elde etmeye çalışacağız. Hatırlayalım. Bir eğrinin bir x noktasındaki teğetinin eğimi f türev 1 eşittir 3 olur. Öğretmenim nasıl yazdınız diyenler var. Hem böyle küçük bir yıldız y eşittir mx artı n olduğunda buradaki m eğim. Bu yüzden arkadaşlar. Peki f1 nerede? Arkadaşlar bakın. Şuradaki noktayı hemen şöyle bir büyütelim. Şöyle kırmızı alalım ve şuraya işaretleyelim. Şu noktamız hem doğru üzerinde hem fonksiyon üzerinde. Yani hashtag ortak. O zaman ben y eşittir 3 çarpı 1 artı 1 yazdığımda y eşittir 4. Yani 1'e 4 noktası ortaktır. Bunun başka bir anlamı f1 eşittir 4. Ve tabii ki bazılarımız hemen öğretmenim, öğretmenim söyleyebilir miyim? 4 çarpı 3 diyor. Buradan da 24 olduğunu bize söylüyorlar. Sorularda sakin kalacağız, kapsamlı düşüneceğiz ve acele etmeyeceğiz. O zaman türevin o kadar zor olmadığını görürüz. Özellikle bu üç soru arasında bu soru AYT'de karşımıza çıkabilecek bir sorudur. Çünkü içinde 11. sınıf var. Buraya da bize el sallar. Tamam arkadaşlar. Evet dediğinizi diyor gibiyim. Şimdi arkadaşlar buraya kadar öğretmenlerimizin soracağı 3 türev sorusu bu. Ama buradaki zaten kullandığım özelliklerin hepsi türevin kapsamlı sorularından birkaçıdır. Ve aşağıda devam edelim. Ya nereye geldik? Hepinizin sevmesi gereken ama sevmediği bir nokta. İntegral. Sınavımızda 3-4 soru şu an söyleyeceğim yerlerden gelir arkadaşlar. Nasıl gelir? Şöyle gelir arkadaşlar. Burası türev, burası türev, burası integral. İntegral şu nokta. Eğer şuradan şuraya gittiğimizde türev gittiysek şuradan geri geleceğiz. Türev gidiş yolu, integral dönüş yoludur. Türevle kuvveti düşürdük. Şimdi integralle türevi arttıracağız. Bir anda çok basit oldu. Evet arkadaşlar. Kuvvet azaldı ve kuvvet Arttı. Aramızda bazıları şöyle bir bakıyor. Hocam ben bir şey anlamadım. O zaman şuraya yazıyoruz. İntegral xn dx olduğunda xn artı 1 bölü n artı 1 artı c. Bu bizim sınavdaki her soruda yapacağımız bir özelliktir. Peki öğretmenim, soruda nasıl yapacağız? İlk sorudan başlayalım arkadaşlar. 3 farklı soru seçmeye çalıştım. Tabi benzerlerini sorar öğretmenlerimiz. Ben de sorarım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar baktığımızda şurası iki tane fonksiyon var. Burada bir tane fonksiyon var. O zaman burada ne yapacağız? İşte burada şunu yapacağız. Hemen küçük bir hatırlatma. İntegral f artı g dg dx varsa burası integral f dx artı integral g dx olarak ayrı ayrı yapabilirsin. İkinci bir bilgi arkadaşlar. Eğer integral sabit varsa bu direkt ax artı c olarak çıkar. Sakın ola buradaki c'yi unutmayasın. Buradaki Cemil değil, sabittir arkadaşlar. Sabittir. Anlaşıldı mı? Evet, anladık. Daha iyi anlamak için arkadaşlar soruya geçelim. Şimdi buraya baktığımızda integral 3 x kare dx artı integral 4x dx olarak yazabiliriz. Peki ne olur arkadaşlar? 3 çarpı x küp bölü 3 artı 4 çarpı x kare bölü 2 artı c. Ayrı ayrı c yazabilirsiniz. Ya da tek c zaten arkadaşlar ikisini de kapsıyor. Gerekli işlemler yapıldığında x küp artı 2x kare artı c olarak karşımıza gelir. Soru anlaşıldı mı? Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Ama arkadaşlar şöyle bir noktaya dikkat etmenizi istiyorum. Ayrı ayrı yazmazsanız direkt cevabı yazarsanız da olur. Tamam mıyız? Evet, tamamız. Şimdi diğer soruya geçelim. Diğer sorumuzda arkadaşlar eksi kuvvet var. Lütfen sorulara hashtag ön yargı yok. Peki ne yapacağız? Sadece hashtag arkadaşlar işaret.
Yapalım. Hemen sorumuza başlayalım. Eksi 2 olduğu için arkadaşlar x üzeri eksi 2 artı 1 bölü eksi 2 artı 1 eksi 2 çarpı x kare bölü 2 artı x artı c. Bir kişi oradan diyor ki öğretmenim, öğretmenim neden x geldi? Çünkü arkadaşlar 1'in yanındaki üzeri 0 var. X üzeri 0 artı 1 bölü 0 artı 1'den x gelecek. Sonrası işte şuraya dikkat edin sadece. Zaten eksi 1 eksi 1 bölü x eksi x kare artı x artı c olarak cevabı buluruz. Sorularda acele etmeyeceğiz. Sorulara karşı önyargılı olmayacağız. Adım atalım. Adım attığımız zaman sorunun ne kadar rahat olduğunu görürüz. Şimdi arkadaşlar buradaki bölümün son sorusuna geldik ve bu videomuzun da son sorusu olacak. Hemen en sevdiğimiz renklerden birini alalım arkadaşlar. Tabii ki en sevdiğimiz renklerden birinin hangisi? Yeşil olsun. Şuraya baktığımızda paydada olduğu için önce bunu benim bir paya çıkarmam gerekiyor. Nasıl çıkaracağız arkadaşlar? İntegral x üzeri eksi 2 eksi x üzeri 2 x üzeri eksi 3 dx olur. O zaman arkadaşlar buraya geldiğimizde artık işlemi şurası gibi uzatmayacağım. X üzeri eksi 1 bölü eksi 1 eksi 2 çarpı x üzeri eksi 2 bölü eksi 2 artı c. İşte buraya baktığımızda zaten cevabımızı şöyle devam edelim. Eksi 1 bölü x. Şurası küçük bir yer. Özellikle göstermek istiyorum. Eksi 2 ile gittiği zaman artı 1 bölü x kare artı c olarak cevabımızı buluruz. Arkadaşlar yaklaşık olarak yazılılarda 50 puanını bu videomuzda anlattık. Başka öğretmen arkadaşların YouTube'larını ya da soru çözümlerini izlerseniz, bir de siz biraz soru çözerseniz, denerseniz şimdiye kadar anlattığım yerlerden çok rahat bir şekilde 50 puan alırsınız. Sonuna kadar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Diğer videoda geri kalan bölümü de anlatacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.